Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursam ben sevinirim. Biraz rahatsızım. Sesim kötü gelirse ne yapayım, elimde değil yani. Kusuruma bakmayın. Rahatsız olduğum için hastayım bu bir 5-6 gündür. Biraz bakmasan da geciksen de kusura bakmayın size bakmadığım için. Bakıyorum da. İnan ki öyle hasta da hiçbirinizi ihmal etmemişim. Gene sonunda size bakmışım. Bu genel bir fal, toplu bir faldır. Kim açarsan onundur. YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı unutmayınız lütfen. Bakalım şansınıza ne çıkacak. Gösteriyorum size. Bir de size bakmadığım bazı zamanlarda söylüyorsun ki yo niye bakmadın, neden bakmadın? Böyle bir para pul vermiyorsun ki emir yağdırıyorsunuz. Böyle biraz anlayışlı olsanız ben de sevinirim, siz de. Yani alma verme dengesini koruyun yani, bunu da bilin. Kimse ücretsiz size bakmıyor benim dişimden. Sade ben bakıyorum. Onun için de değerimi de bilin yani. Arkadaşlar bir kapı size çıkmış ama çift kapılıdır. Bu çift kapılı yani büyük bir kapıdır. Artık devlet kapısıdır. Bir türbeye gideceksiniz. Nereye gideceksiniz? Çift kapınız bekliyor size Allah'ın izniyle. O çift kapıda böyle dilekleriniz tıkır tıkır ondan sonra gerçekleşecek. Yani oradan gittikten sonra, döndükten sonra Allah'ın izniyle hepsi teker teker olacak Rabbim izin verirse. Bugünün niyeti size bakıyorum. Kim açarsan onundur. Herkes içinde niyet tutabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bugün Perşembe günüdür. Sizin için zaten pardon, bu video Cuma günündür, pardon. Yanlış söyledim. Cuma gününün niyetidir. Cuma günüdür. Cuma günü için bu videoyu hazırlıyorum. Cuma günüdür. Saat kaçtır? Saat 5'tir. 5'te şimdi size hazırlıyorum çünkü inşallah inmesi biraz gecikiyor. O benim elimde değil. Artık erken inecek, geç inecek bilmiyorum. YouTube onu ayarlıyor. Bakalım size kocaman bir güvercin var. Bak görüyorsun, size iyi haberler hazırlıyor ve iyi haberler size getirecek Allah'ın izniyle. Baksana, uçmak üzere bir hafta içinde size çok güzel müjdeli bir haber getirecek. Bu haber de G harfinden getirecek. G harfinden bir müjde getirecek.
Bu G harfi bir insanın isminden ya su isminden. Artık inan ki buradan bir erkekten bu harf size, yani bu telefon haberi alırsınız. Bu telefonunu sanki engelli engelden kaldıracak ve sizi arayacak canım. Çok iyi bir haber alırsınız. Bir bal arısı da bir arkadaşımıza bir müjde gidiyor. Yani bir maddi durum, manevi hem maddi bir destek sanki bir yerden alıyor ve bir desteği oluyor. Ve uzak bir yol var. Uzak yol, bu yolda biraz virajlıdır. Bu yola da Allah'ın izniyle gideceksiniz, Rabbim izin verirse. Bir de buradan bir kişinin gözü sizin üstünüzde ama çok üzgün, böyle gözleri doluyor. Çok sıkıntılı bir kişidir. Gözü sürekli yollarda. Ha ne zaman gelecek, nasıl gelecek, gelmedi, ne oldu, nasıl bitti. Çok fazla fazla düşüncelere giriyorsun canım. Bir güzel yüzlü de sizi düşünüyor, çok seviyor sizi. Biraz inanmıyorsun, güveninizi sarsılmış. Bu güven sarsıntı için böyle biraz güvensizlik var sizin içinizde. Ama bu güvensizliği hiç olmasın. İnsan bazı insandır yani hata yapabilir. Bu da bir hata yapmış. Yani bu hatanın bedeli vermemeli. Allah yarattığımız hepimiz hata yapıyoruz. Diyor çiğ süt emmiş insanlar bizim için hata olmuş. Dünyada herkes hata yapabiliyor. Bir kişi aslan gibidir, karşına çıkacak. Bu aslan size çok iyi bir destek verecek. Bir bayanımız doldur ama bir erkek de sanki boşanmış gibi bir kişidir. Size çok iyi gelecek. Uzak bir yerden size gelecek ve size destek verecek ve size sahip çıkacak bu kişi. İsminden iyi var. Ya su isminden ya isminden ona güvensen, ona sarılsan çok size iyi gelecek arkadaşlar. Biraz sesim çıkmıyor gerçek. Biraz zorluyorum kendimi. Kusuruma bakmayın. Bir de atın arkasından koşuyor sanki bu dileği kavuşmak için. Bu dileğine kavuşabilirsin. Biraz daha kendini zorlasan, biraz daha gayret edersen Allah'ın izniyle ulaşırsın ve yakalarsınız. Yakalayacaksın bu dileğini yani canım. Buradan kurbanlık görüyorum. Biri kurban verecek Allah'ın izniyle. Artık bu kurban adaktır. Artık nedir?
Sadakadır nedir inşallah verecek canım. Buradan bir at görüyoruz. Bir yani evlilik isteyen bir kişidir. Bu erkektir bu sefer. Yani inşallah bu evlenebilecek, yani güzel bir mutlu bir hayat ve iyi ona gelecek. Allah'ın izniyle bir evlilik hazırlığı yapacak yani. Değil 1,5 ay içinden Allah'ın izniyle. Bu herkese geçerli değil. Size uyanı al, uymayanı bir başkasınındır. Çünkü böyle özel bir değil. Özel isterseniz orada numaram var, bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben numaramı bırakmışım yani. Bir kişi üzgündür ama bir kişinin elinden valis var ve hanene doğru geliyor ve seni mutlu edecek. Bu kişi çoktandır gitmiş, gözün yollarda ama bu kişi gelecek Allah'ın izniyle. Yani uzak bir yerdendir ama size geri dönüyor ve dönüşü var, yoldadır yani. Fazla uzun sürmez Allah izin verirse. Deyim 2 ay içinden bu kişi dönecek. Sırtı ile birlikte sırtından böyle biraz hani maddi durum var. Sanki bir çalışmaya gitmiş ya bir para kazanmaya gitmiş, size birlikte geri gelecek. Bir arkadaşımızı görüyoruz. Sanki bir kişiden küsmüş ama ikisinin arası bozulmuş, bir karı koca, yani bayanla eş, böyle karı koca çok şey oluyor yani ağır oluyor. Eşiyle birlikte darılmış, sanki evi terk etmiş gibi. Bu kişinin de evinden liska bulunuyor. Bu kimse ikisini birbirinden uzak tutmuşlar. İkisi ayrılması için bir şeyler yapmış. Yani sanki kilitlenmiş bu kişi onun gözünün önünden kapkara olmuş, ondan dönemiyor. İnşallah döner diyelim, biz de dua edelim canım. Bir deveniz çıkmış, deveniz yüklüdür ama devenin sanki ucu dışarıdan yarısı görünmüyor gibi. Daha fazla bekleyecek bu neyse. Ya mirastır ya da şeydir yani emeklilik bir yerden gelecek ama daha biraz bekleyebilecek, daha fazla biraz bekler. Bir devlet kapınız çıkmış, bu devlet kapısı da bir mahkeme sürecek, ya boşanmadır ya da artık neyse inşallah bitecek. Birinci celseden değil ikinci celse bu iş bitiyor. İkiniz de kurtuluyorsunuz artık ne hakkındaysa. <coughs> Hanenizden bir güneş doğuyor Allah'ın izniyle, beklendiğin çoktandır. Yani inşallah bu müjdeyi duyacaksın ve olacak. Bir kişimizin aşırı derece mutsuzdur ve hanenizden mutsuzluk var. Sürekli bir tartışma içinden, bir panik içinden, bir sorunların içinden, böyle bir kalabalık içinden sanki her zaman taşınacak gibi böyle bir telaşta yani. Ama biraz sabrı yok diye böyle gittikçe daha fazla kendini kilitliyor. Biraz daha sabır edersen zaten istediğine kavuşabilecek bu kişi. Sade sabır etmen gerekiyor mecbur. Bir kişidir gözyaşını döküyor, böyle durmadan gözyaşı iniyor. Bir de yıldızı parlayacak, yıldızı düşmüştü. Çok güzel bir yıldız parlayacak Allah'ın izniyle. Yani kendine gelecek, eski haline dönecek. Bir kızımızdır sanki bir kişiye inanmış, çok güvenmiş de ama o kişi de nankörlük yapmış. Sanki kör kedi gibi, nankör gibi nankörlük yapmış ona karşı. Yani onundan faydalanmış gibi görüyorum. Bu artık sanki böyle ben işimi gördüm ya arkamı çevirdim gibi bir durum görüyorum. Ama bu güzel bir şey değil. Yani bunun vebali çok büyüktür. Bu geri kendini üzme, gene pişman olur sana umarım Allah'ın izni ile canım. Bir arkandan dönüp dolaşan bir kişi var, dolaplar çeviriyor, arkandan planlar yapıyor. Plan projesi doludur. Sanki sizi ile ailenizi birbirinden uzak tutmuş bir kişidir. Yani artık büyülerle yapmış, neyle yapmış, bir şeyleri yapmış. İnşallah bu büyüler ortada kalkacak. Bir şey gördüğü zaman büyüler, ben de üzülüyorum. İstemiyorum. Kaç defa bazı bakıyorum onlara söyleyemiyorum. Diyorum ki üzülmesin, psikolojik bozukluğu yaşamasınlar. Ondan söyleyemiyorum. Tek tük söylüyorum yani. Defalarca yeni söylemek zorunda kalıyorum. Bir kişi hastadır, biri ayağının altından oturmuş. Bayandır hasta olan, hasta da yaşlı değil, genç biridir. İnşallah Allah selamet verecek ona Rabbim diyelim. Bir tilki etrafınızdan dönüp dolaşıyor buradan, sanki böyle bir hile peşindedir. Sizi kandırmaya çalışacak, kasten yuvanı da yıkacak gibi ya yuvanı bozacak gibi bir durum var. Yani Yani bir böyle bir kendini kontrol et ve dikkat et. Sanki bir yani sizi baştan çıkarmasın. Çünkü onu böyle bir düşünüyor bir. Bir bakalım tabağınızda ne çıktı, ne çıkacak. Tabağınıza da bakıyoruz. Bir gözyaşım var canım, bir göz aydınlığında görünüyor. Çünkü herkese bir sırf kişiye ait değil. Bu genel bir faldır. Ayınız çıkmış, çok güzel hilaldır. Bir kişi yalnızlık çekiyor, çok üzülüyor, yola düşmüş ve boşluktadır. Sanki kimi görsen hemen onunla atlayacak gibi. Çünkü boşluktadır bu kişi. Kim karşına çıksın hata yapacak durumda. Çünkü sevgisiz kalmış, sanki sevgilisi terk etmiş gibi görüyorum. Buradan baksana bakıyoruz. Bu ondan hata yaparsın, biraz kendini dikkat et ki yoksa büyük hataların şeyi yok, yani telafi yok onun. Bu kişinin isminde H harfi var sadece. Bir üç numara size çıkmış, ya kapı numaranızdır ya yani uğur numaranız da olabilir. Bir kişi gelmiş büyüklerin elini öpüyor ama bu büyükler de sanki böyle bir tanışmadır. Ya aileyle tanıştırıyor ya da ailesiyle, artık hangisidir, bir aile büyüğüdür. Elini öpüyorsun, ayaktasın, bir kişi de senin yanında duruyor. Bir de buradan affedersiniz bir köpek çıkmış, sanki bu köpek havlıyor, söylüyor bunu yapacağım, şunu yapacağım, bunu edeceğim. Yalan çıkıyor hep. Diyor böyle çekirge gibi sıçrıyor bu tarafa o tarafa, sürekli bu tarafa dönüyor, şu tarafa dönüyor bir kişidir canım. Ve bir de buradan şey çıkmış, tavşanınız var. Bu tavşan da iyi habercidir. Üç yerden size nasip geliyor, yani haber de geliyor. Bu nasipler küçük küçük hediyelerdir. Sanki uzak bir yerden kargo ile gelecek size canım. Bir de sanki yasak bir aşk yaşıyorsun. Böyle üçlü, üçgen bir aşk görüyorum. Sanki ya kadın bir eşi var ya da erkeğin eşi var.
Bunun için böyle biraz sorun yaşıyor canım. Sorun, dikkat etsin biraz. Çünkü pek fazla karşıdaki kişi de ona sağlam gitmiyor gibi. Bir deve kuşu çıkmış. Deve kuşu da bir mirastır. Yani bir maddi durumdur, dileğendir canım. Bir kişi de genç kızımızdır ya bir kişiye aittir. Bir yani sınavdır nedir hazırlıyor diyor, kazanırım kazanmam ama kazanabilirsin, yapabilirsin. İstersen yaparsın canım. Ve bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarınız olsun. Güzel gününüz olsun. Rabbim böyle bu cuma günü hatırına bütün dileklerinizi kabul etsin canım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canım.